Evet, biz de çılgın enerji çiplerimiz olacak arkadaşlar. Enerji çiplerimiz. Dualarımızla enerji çiplerini hareketlendireceğiz. Kozmik sinir ağından enerji çipleriyle onları bombalayacağız. Enerji çipleri. Ebabil kılığında Hazreti Ebabil olacaklar onlar. Ebabil bombaları, enerji çipleri. Gökten yere dua. Enerji çipleri Ebabil kılığında, görünmeyen ebabillerimiz olacak bizim de. Merak etmeyin. Görünmeyen ebabiller indireceğiz. Yaratım evreninden görünmeyen ebabiller, enerji çipleri, kozmik sinir ağından. Yine onun arkadaşlar boş durmuyorum. Gece gündüz projeler geliştirdim.